Şu videoyu tekrar izleyesim var ya.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videoda
Ben bu videoyu çok izledim. Ben bu videoyu bir daha izleyeceğim galiba.
Bir yayın basıyorum.
Ne yiyorum bilmiyorum. Yemek geldi şimdi. Bu yemekle birlikte bir daha izleyeceğim. Ne yiyeceğim bilmiyorum işte. Tak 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 kapıda. Allah ben başlıyorum.
Ne yiyormuşsun?
Makarna.
Aa, neyli peki?
Düz. Direkt düz.
Salçalı.
He düz.
Ya ben bayılırım ona.
Alper'in enlerini biraz daha değiştireceğiz. Hem İstanbul'un en güzel tavuk dürümlerini test edeceğim, hem de BİM'den hazır aldığımız dönerle yaptığımız dürümü test edeceğim.
<laughs> Bayılırım da.
Bakalım gerçekten aralarında bir
Bu videoyu her hafta izlemişimdir.
fark var mı?
Çıktığında.
Video geçmeden önce bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
İnanılmaz hoşuma gitmiş bu video.
Bu videoya like istiyorum. Çünkü bazen izleyip like etmediğiniz oluyor ve bu videoda onların acısını çıkartmanızı istiyorum.
Makarna dışarıda.
Like gerçekten çok iyi birisi. Başlayalım. Oradan.
Sesim buradan gelir değil mi size? İyi geliyor.
Bu arada arkadaşlar bu seçtiğimiz dürümcüler tamamen bizim kendi zevkimize göre. Daha güzeli varsa aşağıya yorum olarak yazın, onları da test edelim. Evet, şimdi Kadıköy'ün en meşhur dönercilerinden bir tanesine geldik.
Aleykümselam canım.
Erdal Usta'nın zurna döneri.
Burada yedim ben.
İşte Kadıköy, işte zurna, işte Erdal Usta.
Çok da güzel değil bu arada.
Adam gibi adam. Haydi bakalım. Erdal Usta nasıl kesiliyor? Dönerin kesmediğinin inceliğine.
Aynen onu yaptım Semih.
Şöyle incecik keseceksin abicim. Avrupa'nın Roma'sı, Bağdat'ın hurması, Kadıköy'ün zurnası, zurna başımın tacı. Haydi bre pehlivan!
Evet, deniyorum. Şimdi o ulusal marşı söylüyorum.
Çok iyi.
Avrupa'nın Roma'sı, Bağdat'ın hurması, Kadıköy'ün zurnası, zurna başımın tacı.
Panın zurnası, <laughs> hurmaz, zurnası, zurnanın tacı. Siparişimiz geldi sanırım. Teşekkür ederiz. Zurna dürüm bu zaten. Oha, harbiden sağlam ama. Şuna bak.
Ama var ya.
Şunun boyuna bak. Hadi bakalım, tadına bakıyorum. Ne oluyor lan? <laughs>
Tam da Fenerbahçe üstüne iyi geldi.
Oley!
Eyvallah beyler, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Vallahi cansınız. Bugün maç var. O yüzden arkadaşlar maça geldi herhalde. Oğlum atkı koy. Gerçekten dünyanın en garip dakikalarını yaşıyoruz şu anda. Bir şey söyleyeyim mi? Bak işte şu çıtırlığı çok seviyorum. Bak çıtır çıtır. Gerçekten bence dürüm dediğin çıtır olacak hocam. Tabii bu 70 santim olduğu için bunu yemesi çok zor. Şöyle koparttım.
Bir güzel yeriz ki.
Bunların da sosu var bu arada. Sossuz değil yani. Biraz yağlı. Zaten döneri keserken de gördüm. Yağlı ama işte o yağ bence güzel yapıyor.
Eray'ı maçı almamışlar mı? Gerçek bilgi mi? İnşallah doğrudur. Hı. Tüh ya. Çok üzüldüm valla.
O güzel yapıyor. Belki de sonradan biraz rahatsız ediyor olabilir. Eğer videonun ilerleyen kısmında rahatsız ettiyse söylerim o yağ. Yemesi çok zor ya.
Kahrolum kahrolum.
Erdal abi çok güzeldi gerçekten, ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun efendim.
Bir zurna dürüm 70 santim, bir de açık ayran ne kadar yapıyor?
Bir zurna 70 santim 10 lira. Bir ayran büyük boy ayran 3 lira. Evet, toplam 13 lira.
13 lira toplam.
Alper Rastgele.
Evet, zurna dürüm bence çok güzeldi. Özellikle ekmeği falan filan ve o kadar uzun oluşu çok doyurucu. 3 kişi yedik yani.
Hayat çok zor.
Bence biraz yağlıydı. Tek sıkıntısı o. Evet, şu anda Kadıköy'de Frango diye bir yerdeyim. Bayağı da büyük bir yere benziyor. Bakalım nasılmış. Çeşit çeşit sosları varmış, göreceğiz.
6 yıl önce geliyor bu.
Evet, burada 8 farklı sos var. Caciki bana ilginç geldi.
Gelecek ki.
Cacıklı herhalde. Caciki. Sen Bülent abi?
Ben tahinliyi merak ettim.
Sen tahinliyi merak et. Sen?
Köri.
Tamam. Farklıları test etmiş olalım. İyi oldu böyle. Sipariş verebilir miyiz? Biz bir tane caciki, bir tane tahini, bir tane de köri. Evet, siparişimiz geliyor sanırsam. İzniniz olursa birer tane ısıracağım sizinkilerden, tadına bakacağım. İçine bakmak istiyorum ya. Evet, caciki gerçekten caciki. Harbiden cacık yani. Anlıyorum cacığın tadını. Güzel, fena değil. Ben tahinliyi çok merak ettim açıkçası ya. İşte şöyle tahin sosu ama tahinli değil bence bu. İçini açıyorum, bir bakacağım. Tahin nasıl bir şey?
Adam cacık giderken
Beyaz bir sos yani, hani şey, tahin kokusu bile geldi şu an.
<laughs> gitmez ki ama ya.
Bülent abi tam anlayamadım, yanlış anlamazsan bir tane daha ısıracağım.
Kardeşim.
Bülent abi yanlış anlamazsan son, bitmek üzere ama son bir kere daha şuradan ısıracağım.
Ben tadın güzel olduğuna inanmıyorum.
Anlayamadım ben, tahin mahin alamadım. Ama var yani, gördüm. Ama tavuğun tadı güzel. Köri soslu bakalım. Köri ile tavuk zaten yakıştığını biliyoruz ama tavuk dönerde ben ilk defa görüyorum. Arda ısırıyorum. Güzel ama ben tercih etmezdim. Köri aşırı sevdiğim şey değil ama seven için bence güzel. Arda'cığım buyuracağım. Bence en güzeli caciki. Sonra tahin, sonra köri. Hadi siz de isterseniz dürümlerinizi yiyin. Sonra geçeriz. Arkadaşlar burada döneri böyle bir aletle kesiyorlar. Bildiğimiz bıçakla değil. Basıyorum.
Samimiyeti kaçar ki ya bunun.
Tahta kesilen şeyler. Ana! Ana müthiş bir şey. Ha ben bile yapabiliyorsam gerçekten dünyanın en iyi icatı falan. Hadi bakalım. Evet yine geldik bir hesap bölümüne. Bizim 3 tane dürüm vardı. Bir de 3 tane de içecek.
Toplamda 33 lira 75.
33 lira. Tek bir dürüm ne kadar?
3 kişilik. 3 kişilik menü.
İçecek? 3,75 buyurun. Makul. Frango'yu yorumlayacak olursam bence güzeldi. Yani sonuçta farklı soslar vardı.
Pahalı bu arada.
İstediğinizi koyabiliyorsunuz. Farklı bir yaklaşım. Bence güzel. Sadece ekmekleri biraz daha ben böyle çıtır çıtır seviyorum. Böyle ateşte bekletilmiş seviyorum. Ama onun dışında beğendim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Four Seasons Hotel. Four Seasons, 4 mevsim diyeceğim. Four Seasons diyemediğim için. 4 mevsim otel İstanbul'un en lüks otellerinden bir tanesi. Beşiktaş'ta. Burada inanılmaz pahalı bir tavuk dürümün olduğunu öğrendik. Şimdi içeride bunu teyit edeceğiz.
<laughs> Allah Allah.
O kadar para vermeye gerçekten değer mi hiç bilmiyorum. Umarım ufak da olsa bir farkı vardır ya. Umarım. Hadi bakalım. Ama gerçekten güzel gözüküyor. Harbiden lüks. Evet, burası böyle bir yer. Tam İstanbul Boğazı'nda denize sıfır bir yemek yiyeceğiz. İyiymiş aslında ha.
Zaten burası mekanın artı 300 lira. Şu an için artı 500. O civarlar, anladınız.
Evet, şu an geldik. Tavuk Sezar dürüm 90 lira. Ve bizi şuraya oturtturmadılar. Sadece otel müşterileri
Pahalı diye geldiği yere bak.
oturabiliyormuş. Ve üstelik burada oturma bedeli 30 liraymış. Yani sadece bir kişi burada oturmak istiyorsa 30 lira vermek zorunda. Kişi başı 30 lira. Aynen, masa başı da değil. Ama gerçekten manzara güzel. Ona bir şey demiyorum. 30 lira da güzel.
Allah'ım ya Rabbim.
Bülent abi ben tek mi çeksem? <laughs> Bülent abi poz ver. Çünkü bir daha muhtemelen gelemeyeceğiz. <laughs> Ben tavuk dürüm istiyorum bir tane, o kadar. Bir de kola alayım. 90 lira dürüm, 30 lira oturma parası. Kim bilir kola ne kadar. Hiçbir fikrim yok. Bana bir fenalık oluyor. <laughs> 30 lira oturma parası verince böyle teknolojik şeyler geliyor. Servis için butona basınız. Hesap, sipariş, iptal. Ama bunda şimdi şeyin zevki yok. Ben şunu yapamayacak mıyım burada?
Abi dönercekten şu servis nedir ya?
Zevki yok. Ben şunu yapamayacak mıyım burada?
Ne gerek var ya?
Evet, şunlar müessesenin ikramıymış. Bak.
Allah Allah.
Kendini bir güzel hissediyorsun, tamam mı? Bırak şimdi 60 lira oturma parası verdik ama ikram var, ikram. Anlatabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, şimdi bir şey imzaladım.
Sözleşme imzaladılar.
Bunu imzalayınca %20 indirim yapıyorlarmış. İşte bizden bilgilerimizi aldılar. Mail adresi, isim, soy isim, nerede oturduğumuz vesaire gibi bilgiler. Güzel. Madem ikram geldi, ikramın tadına bakıyorum. Şöyle bir kurabiye gibi bir şey. Bakıyorum.
Bakma, çok güzel değil.
Oha, size yemin ederim ki benim hayatımda yediğim en güzel kurabiye. Çok iyi değil mi? Oha, Bülent abi yemiş bile. Arkadaşlar çok güzel. Az evvel ismimi doldurdum diye kart geldi buraya. Alper Rende falan yazıyor yani. Ne kadar çabuk ya. 10 dakikada kart çıkarttılar adamlar bana.
Fena abartıyor bu arada.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık. Merhaba 90
Ama yine 90 liralık bir şey değil.
lira. Selam. Yemeden önce sizinle biraz sohbet etmek isterim.
Güzel değil bu.
Abi benim hissettiğimi sen de hissediyor musun?
Vallahi benim param olmadığı için bir şey hissetmiyorum kardeşim.
Doğru. Nasılsa ben ödeyeceğim. İçinde gerçekten hiçbir fark yok. Tavuk var ve marul var. Ekstra hiçbir şey yok. Tadına bakıyorum. Abi tavuk yani işte. Yani güzel bir dürüm. Bir daha bakıyorum, belki tadamadığım bir noktası vardır. Canım sıkıldı şu anda. Kurabiye o kadar farklı olunca ben tavuktan da bir performans bekledim. Ama bildiğin tavuk yani. Şu an gerçekten tadım kaçtı ama. Evet, kurabiyeyi beğendik diye 5 tane daha ikram getirdiler.
<laughs> Ne avradını?
Bu güzel. 60 lirayı bir şekilde onunla bununla bak. Anlatabiliyor muyum? Ama deniz kenarına oturamadık. Bak şimdi yine sinirlendim. Bu arada soslar var. Sosları test edeyim. Size özel geliyor soslar. Kapalı, daha önce açılmamış.
Ha.
Bize özel. Bunlar patates için de olabilir muhtemelen. 2 tane ketçap, bir tane mayonez, bir de hardal var. Evet. Ketçap.
Soslar ne kadar samimiyetsiz ama farkında mısınız?
Bak şimdi 90 liranın hakkını verdi işte.
Bir şey diyor, sıkarak dökülenleri direkt şeyde vermişler.
Size söyleyeyim mi? Müthiş ketçap. Bravo. Gaza geldim. Patatesi de değerlendirecek olursam güzel. Arkadaşlar tavuk dürümümü bıraktım şu anda, kurabiyeye daldım. O kadar güzel ki şu an burada başka bir şey yemek istemiyorum. Ve bu bedava. <laughs> Evet, hesabı istiyorum şimdi. Şuna basmayacağım. Ben hesabı da alabilir miyiz? Yine yaptım yapacağımı. <laughs> İlahi ben. <laughs> Hazır mıyız Bülent abi? Açıyorum. Deniz şu tarafta mı? Ben atlayıp geliyorum.
Ya kıyaslama yapmıyorum tabi de. Şu fiyata ben şimdi alsam üstüne bahşiş koyarım ya. Yani.
Ama işte. Yani şuraya bir sıfır daha eklersin artık.
<laughs> Vallahi canım sıkıldı ya, dur. Kola 27 liraymış. Hadi biz iki kişi oturduk, tamam mı?
Keşke.
Bir 30 lira düşüyorum buradan. 150 lira. 150 lira bir tavuk dürüme verdim. Peki, teşekkürler. Evet, bu sefer yorumu böyle bir güzel manzarada yapacağım. Kurabiye benim hayatımda yediğim en güzel kurabiyeydi. Ve o kurabiyenin ücretsiz olup tavuk dürümün 90 lira toplamda içecekle birlikte bana 150
Ya sorry. Bu ne demek ya oğlum ya? Ne diyorsun ya?
liraya gelmesi gerçekten yani böyle canımı sıkıyor şu anda, yani atlayasım geliyor denize yani.
Tövbe tövbe.
Hizmet güzel. Garson arkadaşlar falan çok güzel ilgilendi. Gerçekten bir kendini özel hissettirme durumu var. Yani şu an kendimi avutmaya çalışıyorum ben. Bakın 90 lira 150 lira verdim ama aslında güzel bir şey diye böyle kendimi işe yapmaya çalışıyorum. Bana yardımcı olun. Haydi geçelim. Evet, şimdi de bir alışveriş merkezindeyim ve burada bir dönerci var. Adı da Usta Dönerciymiş. Burada ilginç olan şey dürümün içinde pilav da var. Fikir olarak pek bana doğru gibi gelmedi ama deneyeceğim.
Kötü hocam ya.
Bakalım beğenecek miyim? Buranın bir ilginç kısmı döneri makine kesiyor, robot kesiyor ya.
Mantıksız.
Ustayla röportaj yapıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın Alper.
İşler nasıl?
Yorulduk vallahi sabahtan beri
7 yıl önceki ilk yapay zeka denemesi hocam.
et kesiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi usta yorulmuş. 11,5 liraymış. Bakalım.
Çok pahalı ya.
Teşekkür ederim. Aa, patates de varmış, kola da varmış yanında. Hiç bilmiyordum ha. Evet, şimdi bir açmak istiyorum. Bakayım pilav var mı? Harbiden var. Sushi misin sen ya? Tavuk dönersin. Pilav ne alaka? Allah'ını seversen. Yiyorum. Alışık değilim ya. Çok garip geldi ya. Pilav dürümün içinde olmaz abi. Seven sever ama bana garip geldi yani. Tekrar şans veriyorum.
Gitmez ya. Aleykümselam Elbir.
Pilavlı dürüm yiyor musun sen? Heyecanlı. Hemen patiyi attı. Nasıldı şimdi yorumlayacaksınız daha. Gel. Burası iyice saçma bir hal almaya başladı. Bak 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 bak. Aa, aa, aa. Oo, acıttı. Ben bugün zaten yeterince yedim.
Ne yapıyorsun ya?
Artık bence biraz kedilerin hakkı. Köfte or. Gel. Al.
Oğlum tavuğun fazlalığına bak lan.
Bu tam çılgın. GoPro'nun üstüne koyayım mı? Bakalım ne yapacak.
Bak şimdi hani şey.
Aha.
Enflasyon doğru orantılı fiyatı artmıştır ama o tavuğun gramajı da düşmüştür. Hani atıyorum mesela 10 katı olması gerekiyorken tam fiyat 10 katı olmuştur ama o tavuğun fiyatı da fiyat diyorum gramajı kesin düşmüştür.
Aha, GoPro. Az evvel tırmaladı ya elimi.
Yani tavuk yerine patates tıkıyorlar ki artık.
Bak bak birbirlerini dövüyorlar. Kısaca yorumlayacak olursam pilavlı döneri alışık olmadığım için bir garip geldi. Döneri yesem, pilavı yesem belki yerim ama öyle içinde olunca çok garip geldi. Belki de alışmak lazım, bilmiyorum. Minnoş, nasıldı pilavlı dürümü, sevdin mi? Ha?
Ne tatlılar.
Yok, sevmemiş. <laughs> Sadece eti yediler, işlerini biliyorlar.
Tavuk dürüme 150 lira verdim, evet ben. Evet benim o. O salak benim, evet. <laughs> Merhaba. 150 lira, evet tavuk dürüm.
<laughs> Biz şimdi 200-300 veriyoruz.
Evet, şimdi de BİM'e giriyoruz. BİM'den dönerimizi ve lavaşımızı alacağız.
200 yine iyi oğlum.
Bakalım ne kadar tutacak. Evet. Lavaşımızı aldık. Adet fiyatı 35 kuruşmuş. 200 gram 4,25.
Bak.
Tertemiz.
Şu yemin ederim çok güzel. Bak çok güzel. Bunu ben hep yapıyordum. Bu çok güzel.
Haydi bakalım.
Pilav üstünde yemeyi ben çok seviyorum onu ya.
Evet, şimdi evimize geldik. Tavuk dönerimizi yapıyoruz. Nasıl yapılıyormuş bakalım.
Şapka da çok güzel bu.
Önceden ısıtılmış az yağlı tavada çevirerek 4-6 dakika ısıtın. Hepsini atıyorum. Oo.
Ya sen zeytinyağı mı attın?
Yapımı da çok basit ya.
Zeytinyağı attım, evet.
Şaka yapıyorsun mesela değil mi?
<laughs> Fark eder ama. Yağ yazıyor orada. Türü yazmıyor ki.
Zeytinyağı attım demediler değil mi?
Yok. Sıçrıyor. Koku güzel. Bence zeytinyağıyla olması ekstra lezzet. Lavaşı üstüne bir banacağız, tamam mı? Ondan sonra tost makinesinde bile basacağız. Bak şu.
Çok iyi.
Anladın mı? Ben niye bu tavayı seçtim? Bak görüyor musun? Bak şimdi. Attım. Evet. Şimdi dönerlerimizin yarısını bir lavaşımıza.
Tadı çok güzel bu arada.
Nasıl yaptım döneri bam diye. Şimdi lavaş dürmek bir sanat. Çünkü bunu böyle alıp kıvırmak o dürmek değil. Gerçek dürme şöyle olur. Yakın çekim alalım lütfen. Şuradan bir tane kıvıracağım. Şuradan bir tane kıvıracağım. Sonra şu, bakın şu. Gördünüz mü? Lavaşımız.
Çok iyi.
Hemen bunu alıyorsunuz. Tost makinesine.
Ben buna karşıyım, yapma ya.
Oo, tost makinesinin üst kısmını takmayı unutmuşuz.
Niye oğlum?
Tosta basılması güzel mi sence?
Skandal.
Basılır çünkü
İşte tavuk
Ben sevmiyorum, bilmiyorum.
o basmasam şu lavaş.
Gerçi lavaş da çok güzel değil, hamur gibi oluyor.
Hı.
dürümümüz
O lavaş çok şey şu an. Onu ısıtması, pişirmesi lazım.
hazır. Bir şey söyleyeceğim. Oğlum 150 liraya yediğimiz tavuk dürümden farkı var mı görünüş olarak? Aynı. Hemen burada tadıyorum. Bir tane daha var bu arada. Onu da hatta şöyle alayım. Tost makinesi sadece şu ikisini hazırlamış. Yanına bir de sağ olsun makine domates kesip koyuyor. Yiyorum. Hayatımda
Bunun için bir de şey ketçap sıkıp turşu da koyman lazım.
yediğim en iyi tavuk döner mi? Tabii ki değil. Ama şu an gerçekten bana zevk veriyor. Çünkü kaç liraya geldi bu? 400 lira şeye verdik. Şu an 2 porsiyon çıktı bundan. 2 lira. Lavaşın tanesi 35 kuruş. Hadi 2,5 olsun. Şu domatesle birlikte 2,5 olsun yani. 2,5 liraya şu an bildiğin tavuk dürüm yiyorum. Ve gayet güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi son olarak evde ayran vardı bak. Şimdi ayran içeceğim. Alper Rende Bim Döneri.
Ben bu gözlüğü istiyorum ya.
Sadece 2,99.
Ya ona koyayım.
Şimdi yapacağım sıralamayı tad olarak yapıyorum.
Ben bundan istiyorum ya.
Fiyat performans olarak değil. Evet, sonuç olarak sıralandıracak olursam bugün benim en beğendiğim yer Zurna Döner'di. Ondan sonra sanırım Frango, sonra Four Seasons, sonra Bim'den aldığımız döner.
Güzel değil zurna döner ya.
En sonunda da Usta Dönerci.
Hah.
Çünkü ben içinde böyle pilavı yakıştıramadım. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videomu beğendiyseniz <clears throat> ekranda iki tane farklı videom daha var. Onları
Neymiş? He, boşver. <laughs>
Usta dönerci helal olsun. Kalitesini hiç bozmamış. Yıllar geçti.